Gel.
Cemal.
Bir dakika müsaade var mı?
Var komiserim.
Al bu çantayı. İçeride neye ihtiyacın olur tam bilmiyoruz. Ama ilk aklımıza gelenleri koyduk.
Çok sağ ol Cemal.
Bir şey olursa ara mutlaka. Ben de gelirim, merak etme. Ne olursa olsun yanındayım artık.
Ezgi senin başına çok iş açtım. Güngör'ün sana yaptıkları...
Senin bir suçun yoktu. Sen de onun kurbanıydın biliyorum. Keşke yardım etmemize izin verseydin.
O değil de... Keşke daha önce karşılaşsaydık Cemal.
Geçmişi boş ver. Önümüze bakalım. İçeride sahipsiz sanma kendini. Ben sana göz kulak olacağım. Her fırsatta da ziyarete geleceğim.
Çok sevinirim. Ezgi, kardeşime iyi bak.
Görüşürüz Songül.
Kendine dikkat et.
Tamam.